Psikiyatrik ilaçlarla ilgili hepimizin ön yargıları var. Yani benim psikiyatrist olmayan, bu işi yapmayan meslektaşlarımın bile ön yargıları olabiliyor. Onlar bile bana ya biz ilaç kullanmak istemiyoruz diye gelebiliyorlar. Tabii ki hiçbirimiz çocuğumuza ilaç kullanmak istemiyoruz. Benim 4 yaşında bir oğlum var. Mesela ben de ona gereksiz yere bir antibiyotik ya da ateş düşürücü ya da başka bir şey ya da bir ilaç verirken 100 defa düşünüyorum. Ancak gereken durumlarda ilacın faydalarını göz önüne aldığımızda, ki bazen bu kar zarar oranı bile değil, hiçbir şekilde psikiyatrik ilaçlar çocuğa zararlı olacak diye bir kanun yok. Yani nasıl ki çocuğumuz şeker hastası olduğunda insülin kullanıyorsak, nasıl ki gözleri bozuk olduğunda gözlükle ilgili hiçbir tereddütümüz olmuyorsa, psikiyatrik açıdan önerilen ilaçlarda da böyle bir tereddütümüzün aslında çok olmaması gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman ilaçlar çocuğu uyuşturmak ya da en önemlisi sizi rahat ettirmek için verilmiyor. Ben bir ilaç tedavisi başlarken bir çocuğa tamamen çocuğun iyiliğini düşünerek ilaç tedavisini başlıyorum. Örneğin çocuk dikkat eksikliği hiperaktiviteden muzdarip. Şimdi bu çocuk devamlı okulda uyarılıyor, arkadaşları tarafından uyarılıyor, annesi babası tarafından uyarılıyor. Devamlı dur, yapma, etme, ders çalış, şöyle yap, böyle yap. Şimdi bunun vereceği zararları düşündüğümüzde hiçbir ilaç aslında bu kadar zararlı olmaz. Çünkü siz içten içe çocuğun özgüvenini yıkmış oluyorsunuz. Sen bir şey yapamazsın, sen hiçbir zaman doğruyu yapmıyorsun. Bu mesajı veriyorsunuz. Çocuğunuzun okulda adı çıkıyor belki de. Şimdi ilaçla ilgili çok çekincemiz oluyor ya. Bazen benim sorduğum en önemli soru şu oluyor. Ya kola içiyor mu çocuğunuz? Çoğu anneler artık neyse ki daha bilinçli, içmiyorlar. Ama kolanın formülü gizli. Sera domatesine sorsanız şu anda beni yemeyin kanser yapar der. Yani kabak alın kışın dolapta bile büyümeye devam ediyor. Ya da paketli gıdaların hepsinin zehir saçtığına dair elimizde artık bir sürü kanıtlar var. İnanın ilacın içinde en azından ne olduğunu biliyoruz. Ne yapacağını biliyoruz. Hiçbir şekilde ilaç kullanmaktan, çocuğunuzun tedavisini geciktirmekten korkmayın. Nasıl ki gözümüz önemli, dikkat de beynin gözü. Bunu hiçbir zaman unutmayın.